E, yöntemde tanım kullanmıyoruz. Hegel kullanmıyor. Çünkü önerme tek yanlı. Yani bir şey e, bir şeydir, başka bir şeydir diyebilir önerme. Ama eğer biz e, bu gül kırmızıdır ve kırmızı değildir, varlık hem varlıktır hem yokluktur, bunu bir önerme e, yapısına sığdıramayız. Ve e, karşıt bir şey için karşıtlığın doğrulanması <clears throat> en azından iki önerme gerektirir diyor. Yani bir şey e, hem kendisidir dendiği zaman aynı zamanda da e, ondaki olumsuzluğu da belirtmek gerekecek ve e, bu bir şeyin aynı zamanda da bir şey değildir dememiz gerekecek. Dolayısıyla bu bizi karşıtlığa düşürecek, çelişkiye düşürecek. Kant'ın bozuk vargılar, paralojizmler ya da antinomiler dediği şey. Genel olarak e, düşünürlerin hepsinin kafasını karıştıran şey bu. Çelişki, paradoks. Yani paradoksun ne olduğunu ya da karşıtlığın, çelişkinin ne olduğunu açıklayabilmek e, felsefede çok ısrar, çok önemli. Pek çoğu bu şeyden kaçıyorlar. Yani Kant kaçıyor. Örneğin e, ulus diyor kendi başına bırakılırsa e, karşı çelişki, antinom çatışkılara düşer, antinomilere düşer diyor. Ve e, bu e, antinomi şey diye görülüyor. E, bir kusur diye görülüyor. Aynı şey Parmenides'te de var, Zenon'da da var. Örneğin Zenon e, devimin çelişki içerdiğini gösteriyor. Ne, nasıl gösteriyor? Şimdi önerme dedik şu, bir şey bir yerdedir. Eğer o şey orada, bu birinci önerme bu. E, bir cisim, ok e, A noktasındadır. Bu bir önerme. Ama e, eğer bir cisim A noktasında ise o zaman deviniyor olamaz. Yani bu çok açık olan bir şey. Devinmesi için A noktasında olmaması gerekiyor. Ne yapacağız burada? İki önermeyi birden söylemek zorunda kalacağız. Bir cisim A noktasındadır ama devim varsa A noktasında olmaması gerekir.
Hı hı,
Yani deviniyorsa e, bunu belki tasarlamak zor. Ama e, bir çelişkinin, paradoksun orada bulunduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, bir cisim çok daha yalın olarak şöyle olabilir. Bir cisim bir noktadan geçiyorsa o noktada bulunuyordur. Orada bulunmak, orada durmak demek. Dinginlik demek, devim değil. O zaman devim dinginliği içeriyor. Devim dinginliktir. Bu da bir paradoks. E, Zenon'un başka paradoksları da var. Burada bizim e, Hegel, Herakleitos gibi e, diyalektikçi düşünürlerden ve diyalektiği reddetmeyen düşünürlerden öğrenmemiz gereken şey, ya da e, Parmenides'in yaptığı gibi, Zenon'un yaptığı gibi, Kant'ın yaptığı gibi de davranabiliriz. Reddetmemiz gereken şey çelişkinin kendisi. Herakleitos ve Hegel çelişkiyi devimin olanağı olarak görüyorlar.
E, Parmenides örneğin çelişkiyi devimin yokluğu olarak görüyor. Yani çelişkili bir şey olamaz.
İkisi de bir çelişki sonuç.
Evet, var olan çelişkili olmamalıdır diye düşünüyorlar. Bu çelişki mantığı çok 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 önemli. E, bir daha söyleyeyim. Eleatikler, yani Parmenides, Zenon, Xenophanes, bunların e, çelişkiyi görmeleri felsefe tarihinde e, muazzam bir atılım, muazzam bir ilerleme. Çünkü ilk kez Hegel e, Parmenides'le diyor felsefe tarihi tasarımdan arı kavrama döndü. Ve arı kavramı düşünmeye başladığı zaman da kaçınılmaz olarak onun diyalektiğini yakaladı ve de o diyalektikten yüz geri etti. Korktu, geri döndü. Kant'ta da var aynı şey. Ee, korku, kuşku. Çünkü o da antinomi derken antinomiyi, yani çatışkıyı, aynı şeyi anlatan değişik terimler. Olmaması gereken bir şey olarak görüyor. Kant'ın e, usu sınırlamasının, usa güvenmemesinin mantıksal zemini yalnızca bu. Bu çelişkilere düşer. Çelişkilere düşmesi korkunç olarak görünüyor. Ya düşmemesi gereken bir şeymiş gibi görünüyor ve olmaması gerek. Ama tam tersine e, Herakleitos e, devimin örneğin çelişki olduğunu ve ancak çelişki olduğu zaman devimin olanaklı olduğunu ve e, var olduğunu görüyor ve eğer çelişki kaldırılacak olsa, çelişki olmasa evrenin kendisi olmaz diyor. Çünkü her şey karşıtıyla birlik içinde var, her şey çelişki olarak var ve e, örneğin bir cisim şimdi burada ama aynı zamanda da orada değil.
Evet.
Eğer gerçekten bir cisim e, yalnızca bulunduğu yerde olsaydı bir şey, yani fiziksel şeyler uzaydalar. Onlar yalnızca olsalardı bulundukları yerde, o zaman devim diye bir şey olmazdı. Devimin olanağı, bu şey, Alman yapamayacağı şey bu. Devimin olanağı bir cismin, bir noktanın, bir atomun, bir elektronun, bir e, kuarkın bir noktada olmasını ve olmamasını gerektiriyor. Ve bu çelişki. Bu e, belli insanlı, belli bir kişiliğe, e, çünkü burada mantık bir sınavdan geçiyor. Bu belli kişiliklere, belli bir psikolojik e, eğilimi olan insanlara çelişki şey diye e, reddedilecek olan bir şey gibi görünüyor. Yani Parmenides böyle, e, Kant böyle.
Ve buradaki e, çeliş, çelişkideki dinamizme de çok dikkat etmek lazım.
Herakleitos doğruluyor. Söyle.
Yani mesela diyelim ki biz burada üç kişiyiz. Biz ikimiz siz olmayan olarak sizi belirlerken, ondan sonra dönüp hanımefendiyi belirlerken biz ikimiz hanımefendi olmayarak hanımefendiyi belirliyoruz ve o arada aramızda bir çelişki de kalmıyor bir başkasını belirlerken.
Başkası olarak duruyoruz. Bir şeyin karşısında başkası olarak, tam anlamadım dediğini ama e, beş kişi olsak
Evet, evet. Yani o zaman şimdi üç kişi olduğumuzu farz edelim. Üç daha kolaylaştıracak da onun için.
peki.
Şimdi sizi siz ve siz olmayanlar belirlediğine göre biz iki kişi olarak sizin zıttınız oluyoruz.
Evet, bir kişi de benim karşıtım olmak için yeterli. Yani on kişi de bir kişi de bir.
Yok bakın ama şey var işte orada dinamizmi göremiyoruz ama onda
Ama dinamik zaten var. Yani ben e, A eşittir A olduğu zaman burada bir dinamik yok. Burada bir devim yok. Burada bir değişim de yok. E, değişimin olması için, devimin olması için, yani dinamiğin olması için e, A'nın yalnızca A olmayan ile karşısıyla, bunun bir kişi mi, bin kişi mi olacağım ya da şu mu ya da bu mu olacağım bir önemi yok. Bu mantıksal, özellikle varlık aşamasında e, bu şey, ya dışsal kalıyor ve onu sınırlayanın, belirleyenin ne olduğu, neler olduğu falan. Genel olarak olumsuzluk diyoruz ona. Yani bir şey eğer yalnızca kendisi ise o şey her zaman kendisi olarak kalır. Kendisi olarak kalmak devinmemek demek. Bir şey bir noktada ise noktayı düşüneceğiz. Yani e, tasarımsal olarak burada pek yardım alamayacağız. Yani resimsel düşünceden, ama eğer bir cisim bir noktada ise oradan e, oradan onun kıpırdamaması gerekir. Yani özdeşlik ilkesinden dolayı. Çünkü e, belki de şey daha kolay. E, yani özdeşlik ilkesini bir şeyin bir şey kavramına uygulamak daha şey, en azından şu aşamada daha rahat olacak bizim için. Bir şey kendisi ise, yalnızca kendisi ise o şey sonsuza kadar öyle kalır. Devrim olmaz, değişim olmaz. Şimdi e,
Bunun ilk belirlenimi şey mi? Her şey akışkandır dediğimizde de bir devinimin başlangıcı aslında değil mi?
evet, evet.
Oradan geliyor.
Herakleitos'un sözü, her şey akıştadır.
Yani evet.
E, şey de kabul ediyor. E, <clears throat> e, Eleatikler de her şeyi, Parmenides de her şeyin akışta olduğunu kabul ediyor. Sadece kabul etmediği şey, akışta olan diyor gerçek değildir. O da doğru. E, akışta olan e, nasıl doğru?
Nasıl?
Bir gerçektir diyor. Ya da varlık vardır diyor. Varlık eşittir varlık. Şimdi Herakleitos'ta varlık ve yokluk bir. Parmenides'te, Eleatiklerde varlık yalnızca varlık. Spinoza'da töz, yalnızca töz. Şimdi <clears throat> töz e, olumsuzluk kapsamadığı için Spinoza'nın dediğim gibi e, omnis determinatio est negatio derken gerçekten e, olağanüstü önemli ve sürekli olarak kullandığımız bir şeyi bağıntıyı formüle ediyor ama kendisi diyalektiği bilmiyor. Spinoza diyalektiğin e, anlamını, önemini, e, zorunluluğunu kavramış değil. E, çünkü Onun için töz ya da Tanrı ya da doğa, Deus sive natura diyor. Bu e, tüm olumsuzlamayı dışlayan bir kategori. Yani tözde hiçbir olumsuzlama yok. Ve töz hiçbir olumsuzlama kapsamadığı için hiçbir belirlenim de kapsamayan bir varlık. Tözün e, genel olarak belirlenimi yok Spinoza'da. Eğer töz eşittir töz ise, yani hiçbir olumsuzlama yoksa,
Cosa sui ama.
söyle.
Cosa sui kendisinin nedeni.
Kendinin nedeni. Evet. Yani e, töz başka bir şey tarafından da belirlenmiyor. Bu Tanrı'ya da uygulanabilen kategoriler bunlar. Kendinin nedeni olmak, sınırlanmamak, olumsuz olmamak, doğal bilinç Tanrı'yı hiçbir olumsuzlukla lekeli görmüyor, sınırlı görmüyor. Çünkü olumsuzlama sınır demek. Şimdi bir olarak bir kavramını düşündüğünüz zaman bir, eğer gerçekten bir olacaksa çoku dışlamak zorunda. Eğer yalnızca birden başka bir şey varsa bir vardır diyemeyiz. Çok vardır demek zorundayız.
Ama tözde böyle bir şey yok. Töz bir ve, ve başkası da yok.
Töz bir. Yok. Yani töz ya da bir ya da varlık ne dersek diyelim. Parmenides varlık diyor. Spinoza töz diyor. E, Xenophanes daha önce, e, Parmenides'ten önce bir diyor.
Peki töz devinim dediğimi?
Değil.
Niçin?
Çünkü devim için olumsuzlama gerekir. Devim için yalnızca bir şey, Parmenides özellikle tözün devinmediğini, şey, varlığın devinmediğini, çünkü e, saltık doluluk olduğunu söylüyor. Örneğin bu sizin şeyinizle çok ilgili. Plenum olması. Eğer bir devim olacaksa, bu cisim devinecekse bunun önü boş olmalı. Açık olmalı değil mi?
Evet.
Yok, başkasına geçiyor da olabilir.
E, tö
Önü açık olması da kendisinden başka bir şey yok anlamına geliyor o zaman.
<coughs> ama töz olabilir. O, ben uzaysal devimden söz ettim. Şimdi e, eleatikler durumunda e, varlık özellikle bir olarak da düşünülebilen bir şey. Varlık, özdek ve plenum. Zaten plenum doğrudan doğruya doluluk şeyi gösteriyor. Özdeğin, Parmenides'in özdek düşündüğünü gösteriyor varlıkla. Ama varlık diyor. E, e, özdeğin devinmesi için uzay gerekir. Aslında e, Parmenides'i iyi anlarsak, lütfen e, felsefe tarihinden şeyde, sitede, ana sayfada Parmenides'i göz atın. Eğer e, Parmenides'i iyi anlarsak, dediğim gibi Parmenides şey, yani e, onun mantıktaki özellikle Zenon'un şeyi çalışmaları olağanüstü, olağanüstü önemli. Matematikçiler hala Zenon paradoksu çözülemedi falan diyorlar. Yani e, Bu, şimdi planıma dönersek, e, varlık, e, Parmenides monist. Monist dediğimiz zaman e, biri doğrulayıp çoku, çok, çoğulu dışlayan anlaşılıyor. Yani eğer e, Parmenides bir vardır, çok da vardır deseydi o zaman e, şey Herakleitos gibi olacaktı. Bir monist olmayacaktı ama Parmenides monist ya da birci, yani yalnızca varlık vardır ya da yalnızca bir vardır ya da yalnızca Tanrı vardır dedikleri zaman e, bu monizme şey yapıyorlar, geliyorlar. Bu e, saplandığımız noktayı kaybetmememiz gerekiyor bu tür şeylerde, gidişlerde. Saplandığımız nokta şey, e, birin karakteri ya da sonsuzluk da burada uygulanabilecek bir şey. Şimdi şunu düşünelim. Eğer yalnızca bir yoksa, başkası da varsa, o zaman bir vardır, yalnızca bir vardır diyemeyiz. Yani varlık varlıktır diyemeyiz. Çünkü eğer varlığın yanında bir başka kategori de ya da ne olursa olsun başka bir şey de var olacak olsaydı, o zaman Parmenides varlık vardır ama o da vardır diyecekti.
Ama iki tane bir birbirine özdeşse ne kadar çok bir olursa olsun sonuçta bir vardır.
Ama çok orada çokluk var.
Çokluk oluyor.
Ama özdeş hepsi, hepsi özdeş.
Çokluk var. O diyalektik oluyor. O diyalektik. O diyalektik oluyor. Burada burada A eşittir A var. Yani A eşittir A, e, birçok değişik birin özdeşliği yok. E, şeyin Eleatiklerin düşüncesi böyle. Spinoza tek bir tözden söz ediyor. Birçok tözün olduğunu söylemiyor. Olamaz diyor. Yani onu da tanıtlıyor. Etikayı okuyun lütfen. Niye birden fazla töz olamayacağını ya da birin niye bir olmak zorunda olduğunu tanıtlıyor. Spinoza'nın yöntemi aksiyomatik yöntemdi ama çok güzel tanıtlamaları var. E, devime gelelim. Eğer yalnızca planum varsa, yalnızca özdek varsa ya da yalnızca e, Parmenides'in varlığı varsa burada devim olamaz. Çünkü devim e, şeyi gerektirir. Plenumun ya da özdeğin devinebilmesi için e, en azından bir boşluğu gerektirir. Ama Parmenides e, şimdi varlığın içinde hiçbir kesilmenin, bölünmenin ya da başka bir şeyin olumsuzun olmadığını söylüyor. Yani tasarımsal düşünüyor aslında. Gerçekten bu e, örneğin dünyanın bütünü şey olsa, tek parça monolit granit olsa ya da e, tek parçalı bir şey olsa, atomlardan da oluşmuş olmayan, çünkü Parmenides'in düşüncesinin tam karşı kutbunda atomizm yatıyor. Onlar da o Demokritos ve Leukippos, onlar da her şeyin atomlardan oluştuğunu söyleyecekler daha sonra. E, ama Parmenides tek atom vardır diyor. Bir, monad. Leibniz'in monadı gibi. Leibniz'in monadı şeye daha yakın.
Yani şu an bulunan kuarksa mı?
Atomiste. Kuark.
Yani şu an fizikçilerin bulduğu tek küçük parçacık gibi mi?
Evet. Ki o bile, şu an kuark bile e, atom değil. Çünkü kuarkı bölmeye çalışıyorlar. Kuark bölünebiliyor.
E,
Nötrinolara bölünebiliyor.
nötrinolar da bölünebiliyor. Ve bu bölme böyle gidiyor. Ama atomcuların e, şeyinin bölünememesi gerekiyor. Tabii o atom kavramını göreceğiz. O da karşıtlık içeren, o da diyalektik olan bir kavram. Çünkü bölünemeyen bir şey sonsuz küçük bir kavramı şey, e, çelişki içeren bir kavram ve o çelişki sayesinde var aslında. Şimdi e, devimin e, hiçbir devimin e, varlığın devinmemesi, varlığın hiçbir olumsuzlama içermemesine bağlı. Parmenides'in gözünde. Hiçbir e, bölünme, boşluk, ayrım içermemesi. Çünkü plenum, vakum yok, plenum var.
Varlık. Yani Parmenides'in varlığı.
Yalnızca plenum var. Yalnızca plenum olursa devim olmaz değil mi? Bu kadar açık. Plenumu reddediyor. Şey, vakumu reddediyor.
Yani varlık eşittir plenum o zaman.
Tabii ki varlık e, plenum diyor, küre diyor, e, e, doluluk diyor ya, ya da bir diyorlar. E, ama <clears throat> burada olumsuzluğun reddedilmesi var ve bu şey, e, analitik düşünce, açıkça analitik düşünce. Analitik düşünce bir şeyi yalın olarak yakalıyor ve onu bırakıyor. Şimdi e, şeye yaklaşıyoruz o kapanışa. Buna e, e, birin şimdi olumsuzu nasıl e, Parmenides bulamıyor. Aslında e, bulduğu zaman da yani eğer e, devimin e, çelişki karşı e, ya da karşıtlık kapsadığını bulacak olursa Zenon gösterdi, Zenon'un gösterdiği gibi o zaman da devimi reddediyorlar. Yani e, çelişkiyi e, şey olarak görüyorlar, gerçek olarak görmüyorlar. Bir şey çelişkili ise o şey e, olmamalıdır diye düşünüyorlar ve o yüzden e, çelişkinin fenomen alanına e, itilmesini getiriyor Parmenides'in düşüncesi ve e, o da doğru. Fenomen alanında bir şey değişimde olan, devimde olan şeyler aslında hem kendileri olan hem olmayan şeyler. Ve önemli olan şimdi bizim burada e, bu e, olumludaki olumsuzu e, kavramsal olarak görmeyi başarmamız ve bunun Hegel'in yönteminde ne anlama geldiğini, nasıl yöntem, yöntemle ilişkisinin ne olduğunu görmemiz ve aynı zamanda da o dizginin e, bu yöntemle birlikte nasıl açılabileceğini görmemiz. Yani şurada Hegel uyguluyor.